Tepeye çıkıp atlama oyunumuzun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar neler oldu neler.
Neler oldu hemen bir anlatalım. En son videoda biliyorsunuz bu dünyadaydık. Ikına ıkına bu dünyayı bitirmiştik. Önce Ertuğrul. Son bölümde beş yüz saatte tırmandığımız kuleye şimdi bir tırmanalım mı?
Bak istersen yarış yapalım.
Yok yok, Ertuğrul'un kanatları görüyorsunuz, oraya da geleceğim. Şu anda gördüğünüz gibi bu kuleyi çok hızlı bir şekilde tırmanabiliyoruz. Çünkü bayağı bir geliştik. Paramı görüyorsunuz, kupamı görüyorsunuz. Bilerek ama kanatlarımı çok fazla güçlendirmedim. Petlerimi de çok fazla güçlendirmedim. Çünkü diğer dünyaya gidebiliyoruz aslında şu an. Ama bu dünyayı da bitirebildiğimizi, ne kadar hızlı olduğumuzu göstermek istedim. Ertuğrul'a soldan bakarsanız Ertuğrul hızını alamadı. Ben bir kere bitirene kadar iki kere bitirecek resmen.
Abi ben bitirdim, seni bekliyorum.
Evet, tepeye bir tırmanalım. Şu anda tırmanmış olmamız gerekiyor ve evet.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Buradan bir kupamızı alalım. Bu dünya bu şekildeydi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rahat rahat bitirdik. Şimdi aşağı atlayalım ve yeni dünyamıza geçelim. Bu dünya üç bin kupa istiyordu. Biz üç bin kupayı videonun dışındayken verdik arkadaşlar. O yüzden şu an ışınlanabiliyoruz. Böyle bir çöl dünyası arkadaşlar. İnanılmaz zor. Yani aklınız durur gerçekten. Öncelikle Ertuğrul'un kanadı hangisi diye merak ediyorsanız arkadaşlar, bakın bendeki kanat şuydu. Hemen nerede bakın, benim kanadım da çok iyi. Ertuğrul'unki şu arkadaşlar. Bunu, şunu, şunu açtı. Hatta şu kanadı alacak parası var. Alacak mısın?
Alacağım şimdi.
Kaç para?
altı yüz on C C.
altı yüz on C C. Bakın. Şu kanatla ben bir buraya tırmanayım. Yani tırmanmaya çalışayım daha doğrusu. Az önce uçan kanadın ne kadar güçsüz olduğunu görün. Gördüğünüz gibi böyle, yani yavaşım. O yüzden ben de şimdi birazcık para biriktirmiştim. Bu arada bu paralar hiç kolay birikmiyor. Hemen gelip videonun başında kanadımızı birazcık güçlendirelim. Bunu aldım, şunu aldım, şunu aldım. yüz kırk C C param yok şu anda. O yüzden Ertuğrul'unkini alamadım. Oha, Ertuğrul benden iki kanat önde. Seni gidi seni. Ve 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 Ertuğrul'da Mystic Pet de var.
<laughs> Za otuz altı Q.
Gücünü söyler misin petinin? otuz altı büyük Q gücünde peti var arkadaşlar Ertuğrul'un. Bak benim bu petim bir nokta kırk Q. Yani bu petten on iki kat daha güçlü Ertuğrul'daki pet şu an. Ertuğrul gerçekten şanslısın diyecek bir şey yok. Belki ben de oğlum çok kötü petler çıkardım. Bir legendary falan çıkarmam lazım ki en azından birazcık para biriktirebileyim. Sadece nadir çıkıyor.
Za.
Vallahi şansım bugün yerinde olmayabilir.
<laughs>
Aha, epic çıktı ama yetmez. Legendary de lazım. Bayağı bir açtım, hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten bugün şansım yok galiba. Param da azaldı bayağı. Yeni kanat almak için parayı biriktirmem gerekiyordu aslında. O yüzden şuradan şu dandik petleri bir birleştireyim. Birazcık tırmanayım. Da Ertuğrul'un eski kanadını alayım diyorum. Şu anda petlerimin gücü çok az. Bir tırmanacağım bakalım kaç para kazanacağım. Şöyle bir hep beraber deneyelim. Hmm, Ertuğrul çoktan C C paralar kazanıyor da.
Ben de biraz yavaş gidiyorum gibi geliyor bana.
E tabi bu dünyada gitmek o kadar da kolay değil. Aa, çark hakkım vardı. Dur şunu da bir çevirelim. Para çıksın. Pot çıkmasın, para çıksın.
Para, evet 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 on iki C C para çok iyi geldi şu anda. En azından kanadımı güçlendirebilirim arkadaşlar. Ertuğrul bu arada oyunun son dünyasına geçmek için kaç kupa istiyor biliyor musun?
on yedi bin beş yüz.
on yedi bin beş yüz. Biz Allah'tan birazcık biriktirdik. Bende neredeyse on bin kupa var. Ertuğrul'da da yedi bin beş yüz kupa var. Ben bayağıdır tırmanıyorum. üç nokta otuz C C parayı anca toplarken insafsız Ertuğrul kırk bir C C para toplamış bile çoktan ya.
<laughs> Ben bugün zengin oldum abi. Senin haberin mi var?
Gerçekten öyle ya. Gerçekten öyle. Benim bir an önce yüz kırk C C para yapıp o kanadı alıp o kanatla birazcık daha fazla yukarı uçup yeni petler almam lazım. En azından bir legendary. Allah'tan şu petim var, yoksa var ya rezil olurdum. Ama ben bu kuleyi de bir kere bitireceğim ya bu kanatla. Çok da imkansız değil Ertuğrul, biliyor musun?
Ben de bitiriyorum zaten.
Hatta bir şey diyeyim mi? Bu oyunu biraz daha hızlı bitirebilmemiz için Ertuğrul, şurada beş Robux'a bir şey gördüm bak. C C para veriyor. Ben bunu bir açacağım Ertuğrul.
Ben de açacağım. Sen aç.
Oğlum senin paraya ihtiyacın yok ki ya.
Sen açacaksın da ben açmayacak mıyım?
Tamam Ertuğrul ya, ben pet açmak için açacaktım aslında. Hemen bir tane sandık verdi. Şu sandıktan güzel bir şey genelde çıkmıyor. Yani çıkan şeyler çok az etki veriyor. Hadi hadi şaşırt beni, şaşırt beni. Yok, en dandik şeyi verdi. Neyse, en azından şu an bir güçlü kanadı alacak kadar param birikti. Bu kuleden aldığım parayla da pet açarım. Hemen taktiğimizi yapalım. Şunu da söyleyeyim, şuradaki bedava hediyelerden de iyi para geliyor. Mesela beş dakika sonra beş C C para gelecek. otuz beş dakika sonra on iki C C.
Oha!
Ertuğrul kuleyi bitirdi ve elli altı C C para aldı.
Abi bir atlamadan yüz elli C C para aldım.
Oğlum benim bütün param yüz elli C C değil. Kaç gündür para biriktiriyorum. Bir atlamadan yüz elli C C para aldım diyor ya. Gel de şimdi sinir olma. Neyse. Neyse yetişeceğim Ertuğrul'a. Beni tanıyanlar tanıyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar videolarımızı izlemekten keyif alıyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet, like atarak destek olanlara çok teşekkür ederiz.
Şimdi abimden önce diğer dünyaya geçmem gerekiyor.
Göreceğiz, göreceğiz. Ama Ertuğrul'un kanadı çok güçlü ya.
<laughs>
Arkadaşlar iki kanat ötemde ve petleri benden, yani otuz altı Q gücünde peti var. Ben bu çocukla nasıl kapışacağım ki? Neyse ben şunu bir bitireyim. Bu arada bu tepeyi bitirdiğimizde beş yüz kupa kazanıyoruz. Ama bizde iki kat kupa alma bonusu olduğu için bin kupa alıyoruz. Yani bu tırmanıştan sonra yedi kere daha bu kuleyi bitirirsem diğer dünyaya geçebiliyorum. Ertuğrul da keza benimle aynı şekilde, aramızda bin kupa var. Ama o benden çok daha hızlı tırmandığı için çok da bir fark yok. Hatta Ertuğrul daha önde, öyle söyleyeyim. Kardeş sanki birinci dünyaya tırmanıyorsun, bu hız ne?
Kanatlarım sağ olsun.
Sağ olsun tabi, sağ olsun. Neyse ben de tırmanacağım arkadaşlar. Bu dünyaya da bir kere tırmanmış olduk ama asıl amacımız bu bölümde oyunun son dünyasına geçmek.
Ve arkadaşlar oyunun son dünyasına geçince oyunu bitiriyoruz.
Aynen de öyle, öyle de diyebiliriz Ertuğrul. Bakalım ama ne kadar zorlayacağını gerçekten merak ediyorum. Ertuğrul bu arada yetiştin bana oğlum arkadan gelip.
Acaba nasıl bir dünya diğer dünya?
Çok zor olduğu belli, o yüzden kanatlarımızı falan bayağı bir güçlendirmemiz lazım. Şu anda kulemizin tepesine tırmandım. Şuradan şöyle bin kupamı alayım arkadaşlar. Şuradan atlamadan önce para boost'umu da kullanıyorum. yirmi tane varmış zaten. yüzde elli daha fazla para alayım. Evet, şimdi param yüz yetmiş dokuz C C. Bir şeyler yapabiliriz. Hemen ejderha kanadına geçelim şuradan. Ejderha kanadı yüz kırk C C ve dokuz tane falan şu an bundan açabiliyorum. Hadi bakalım ya. Legendary, bir tane Legendary çıkar en azından. Bir tane çıksın. Bir, bir dakika hatta bekleyin arkadaşlar. Bekleyin, şöyle bir şey yapacağım.
Şans potunu mu kullanacağım?
Şuradaki şans eşyalarımı kullanacağım önce. Şansımız artsın. yüzde dokuz, yüzde dokuz. Şuradan yüzde yedi. Secret Pet potumu kullanmayacağım ama şuradan bir şans potumu kullanacağım. Şu an çok şanslı olmam lazım. O yüzden hadi Legendary ver bak bak. Bari Legendary ver. Tamam, bu güzel. Şu peti daha fazla istemiyorum. O yüzden çarpıladım onu. Legendary'yi gönder bana. Legendary. Yapma ya. Şurada bir secret çıksa var ya, havalara uçarım Ertuğrul ya.
Ben dört parçaya bölünürüm.
Ben valla istediğin kadar parçaya bölünürüm. Yeter ki secret pet falan çıksın. Epic çıkıyor. Legendary bile çıkmıyor ki ama ya.
Epik epik çıkarta çıkarta beni geçersin.
Yok oğlum ya. Seninki bak Epic'in bir üstü Legendary, seninki Legendary'nin de üstündeki güçte bir pet. Baksana ep neyse hiç yoktan iyidir. Para kaldı mı ki ya? Son iki tane açmalık para kaldı. Lütfen Legendary ver bir tane ya. Ya Legendary yüzde kaç şans istiyor ki? Dur şundan sonra bakacağım yani, o kadar düşük bir ihtimal mi anlamadım ben. Bir tane bile vermedi ya. yüzde sekiz buçuk çok da az değil. Ha, birazcık daha para aldım.
Kar.
Şimdi bunlarla birkaç tane daha açalım. Bir üç tane daha açalım. Hadi. Yok. Yok. Ya önünden açıyorum diye mi olmuyor oğlum? Bir tane Legendary ne kadar zor olabilir arkadaşlar. Bir tane Legendary. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Devam devam devam. Sonuncudan yok, vermedi. Şimdi petlerimizin gücüne bakalım. Şu şekilmiş. Ertuğrul ya da şuradan üç tane daha pet giyme şeyini açsak daha rahat etmez miyiz?
Bence ederiz.
elli Robux'a, evet elli Robux'a şöyle altı tane pet takabilelim. Çünkü petler biliyorsunuz kazandığımız parayı inanılmaz arttırıyor şu anda. <laughs> Oğlum altı tane petimiz var ya. Sen de mi aldın?
Evet, sen alacaksın da ben almayacak mıyım yine?
Arkadaşlar fazla para kazanmak için buna ihtiyacımız var. En azından kanadımı geliştirdim. Şimdi bu kuleyi daha rahat bitirebilirim. Daha fazla para da kazanacağız bu şekilde. Başka çaresi yok. Bu oyuna harcadığımız paranın gerçekten haddi hesabı olmayacak bu gidişle Ertuğrul.
Ağlama oyna.
Tabii senin için oynaması <laughs> kolay oğlum, kazandığım paraya bak. Bir de benim kazandığım paraya bak.
<laughs>
İki tane pet açıyorum, ondan da en dandiği çıkıyor, bitiyor para. Tamam ya, birazcık uğraştırıyor ama Ertuğrul. İmkansız da değil. Senin kanatla bayağı rahat çıkılıyor değil mi?
Evet.
Ama senin kanatla altı yüz on C C mi ne öyle bir parası var oğlum ya. Ha, benim kanatın görüntüsü bence baya baya güzel. Şu petlerimi birazcık güzel yaparsam hepsi epik tiplere bak. Şunları birleştirmem falan lazım. En azından bir yirmi beş C C gibi para alıyorum. Bir de para potum var. Atladığım zaman güzel param olacaktır. Oğlum keşke oyuna takas gelseydi de bana birazcık pet verseydin Ertuğrul ya. Sendeki parayla sabaha kadar pet açarız zaten.
Sana pet vereceğimi mi düşünüyordun?
Oğlum dandik olanları verirsin işte. Senin dandiklerin benim için güçlü şu an.
Vermezdim ki dandikleri de.
Öyle olsun Ertuğrul, öyle olsun, öyle olsun.
<laughs>
Şöyle bir aşağıya atlayalım bakalım ne kadar paramız olacak. Paramıza sıfır diyebiliriz şu an. Bu dünya için sıfır seksen beş C C para, tamam.
Şimdi hadi gelin birazcık daha pet açalım bunlarla. Gönder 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 gönder. Epic veriyor. Hatta şunu iptal etmeyeceğim arkadaşlar. Gelsin. Craftlayıp kullanabiliriz. Çünkü altı tane pet takabiliyoruz artık. Oğlum sadece epic veriyor.
Epic geldi.
Bana sadece epic geliyor Ertuğrul, biliyor musun? Bir Legendary ya. O kadar açtım. yüzde sekiz buçuk şans. Bir tane versin Legendary ya.
En iyisi gelecek. İyi izle abini.
Aynen aynen kardeşim.
En iyisi gelecek.
Rainbow gelecek. Aynen aynen. Aynen.
En iyisi gelecek, abini izle.
Legendary çıkarttı yine ya. Çıldıracağım ya. Bana çıkmıyor, buna çıkıyor. Bir de o kadar şans şeyi kullandım arkadaşlar ya. Aha Legendary.
Bu sefer gelecek.
Oh.
Bu sefer gelecek.
Oh Legendary geldi. Legendary. Oğlum Legendary'si bile güçlü. Hadi bir tane daha Legendary ihtiyacım var şu anda. Bir tane daha Legendary ihtiyacım var şu anda. Gönder. altı tane pet takarsak bir de o petleri var ya birleştirip takarsak çok inanılmaz petler elde edebiliriz bu arada Ertuğrul, onu söyleyeyim.
Şimdi ben birleştireceğim.
Sen birleştir. Ben bütün paramı harcayayım, ondan sonra birleştireceğim. Bir tane daha Legendary ihtiyacım var. Hayat kurtarır. Bir tane daha Legendary çıkartırsam gerçekten işler benim için bayağı bir rahatlayacak demektir. D D paralara geçebiliriz bu şekilde de Epic bile çıkmaz oldu. Son beş tane daha.
Hadi be.
Son beş tane daha açabiliyorum galiba.
Hadi be, bir en iyisi gelmedi ya.
Oğlum senin beş yüz yirmi yedi C C paran var, sen ne yapıyorsun?
En iyisi gelmediği için çıldırıyorum şu an.
sıfır nokta kırk bir şansla nasıl çıkartacaksın o peti?
E belki çıkar.
Sabaha kadar aç Ertuğrul, belki çıkar. Bana mistik çıksa var ya, gücü bir de iki ile çarpılacak. Of. Direkt var ya, direkt oyun bitti. Aha param bitti. Param da bitti. on iki Q gücü var bunun. Tamam, birazcık da şu petlerimizi birleştirelim. Fazla fazla bir sürü petimiz var çünkü burada. yüzde yüzle basacağım bir tane. Tamam, şu dandik olanları da bir basalım. Hala boşta bir sürü petim var, o yüzden bir tane daha basabilirim sanırım. Şöyle yüzde yüzle. Tamam. Şimdi bir tekrardan petlere bakalım. Tamam, hala üç tane boşta pet var. Hatta şunları şöyle yüzde seksenle geçirdik. Güzel olduğu petlerimi bir takıyorum. Petlerim bu şekilde şu an çok güçlü olması lazım. Bunun da yirmi dört Q gücü var. Hemen bir tırmanma denemesi yapıyorum arkadaşlar. Hep beraber görelim. Kazandığımız para, evet şu anda görüyorsunuz çok daha fazla para kazanıyoruz. Ertuğrul gibi mistik petim olmamasına rağmen hem de.
Havada bulut, sen o peti çıkarmayı unut.
Daha iyilerini çıkaracağım oğlum. Şu an çok daha rahat bir şekilde para kazandığımız için diğer kanada da daha rahat geçebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve altı bin kupa daha kasabilirsek son dünyaya geçeceğiz. on bin metreye geldim. kırk altı C C paralara ulaştık artık.
Sen ne diyorsun? Ben kuleyi bitirdim.
Ama bak sen elli sekiz C C para aldın. Ben kuleyi bitirdiğimde senden fazla para alacağım. <laughs> Oğlum bak şu peti hafife alma dedim ben sana. Ben diğer petlerimi birleştirdim ya. Sen onları birleştirmedin, o yüzden güçlerimiz şu an hemen hemen aynı. Şunu da fark ettik ama arkadaşlar, bizim şu anda amacımız kupa kasıp oyunun son dünyasına geçmek olduğu için bir önceki haritada kupa kasmak çok daha hızlı oluyor. Evet, diğer dünya yüz veriyor, burası beş yüz veriyor ama burayı bir kere tırmanana kadar diğer kuleyi on beş kere tırmanıyoruz. O yüzden yani daha hızlı kupa kasılıyor. Haksız mıyım?
Haklısın.
Şu an Ertuğrul hatta bilerek diğer dünyaya geçti. Orada kupa kasacak. Ben de kuleyi tamamladıktan sonra oraya geçeceğim. Orada kupa kasmaya devam edeceğim arkadaşlar.
E bak şöyle.
Evet evet ben şimdi göstereceğim zaten. Evet, kulemizi tamamladık. Hemen şuradan kupamızı alalım. Son beş bin kupa. Şöyle bir aşağı atladığımız zaman bakalım, sen yüz yirmi sekiz C C para almıştın. Ben yüz yetmiş üç C C para aldım. Uy. Ben ne yapsam ya? Oğlum burada da fena para kasılmıyor mu Ertuğrul? Ama diğer dünyaya geçince de buradaki paralar hiçbir işe yaramıyor gerçek. Aa!
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Immortal Pet çıktı. sıfır nokta dört şanslık pet'i çıkardım.
Ben de hemen diğer dünyaya girdim.
yüz on Q, yüz on Q, yüz on Q. Kazandığım paraya iyi bak. Oğlum bir tane pet açıp senin yanına gelecektim ben. Ne oluyor? Kazandığım paraya bak, kazandığım paraya bak. Oo, kazandığım paraya bak. <laughs> Oo var ya. Şimdi diğer dünyaya geçmeye gerek kalmadı. Buradan paramızı kazanalım. Tekte çıkardım. Bir tane açıp senin yanına gelecektim biliyor musun? Oha!
Ben de sana aynısını yapacağım.
Ertuğrul zor, birazcık zor. Ama arkadaşlar ne kadar Immortal falan da çıkarsanız bir sonraki dünyaya geçtiğinizde bu petler ne yazık ki çöp oluyor. Çünkü diğer dünyanın en dandik peti bile bundan elli kat daha güçlü oluyor yani.
Evet öyle.
O yüzden Ertuğrul buraya gelip pet açmakla uğraşacağına git diğer dünyada on yedi bin beş yüz kupaya çık da oyunumuzun son dünyasına geçelim, oranın petlerini açarız. Ben sadece bu şekilde kanadımı daha hızlı güçlendirebilirim. Ertuğrul'un zaten kanadını güçlendirmeye ihtiyacı yok çünkü kanadı zaten benimkinden daha güçlü.
Ama abi diğer kanat için ne kadar fazla para istediğinin farkında mısın?
Farkındayım ama sen abine güven. Plana sadık kal Ertuğrul. Her şey bizim gönlümüzce olacak. Baksanıza daha kulenin çeyreğini bitirdim. yüz C C'yi geçti. Bu pet sayesinde D D paralara çıkmak hiç zor olmayacak. Çünkü <laughs> yüz on Q bu da iki yüz yirmi Q da bu. Ertuğrul hatta bak bu pet şurada iki yüz Robux'a satılıyor. Yani iki yüz Robux'a bunun kadar güçlü bir pet alınıyor. Bana bedavaya çıktı. Ama hak ettim. O kadar fazla oynadım ki kaç gündür. O kadar fazla şey yaptım ki.
Acaba ben de Robux vererek mi alsam?
Hayır hayır, senin petin zaten güçlü.
<laughs>
Aşağı atladığım zaman Ertuğrul'un kanadını alacağım arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ertuğrul da bu arada on üç bin üç yüz kupaya gelmiş. Güzel. Videoya başladığımızda ben Ertuğrul'dan iki bin kupa falan öndeydim. Onun eşitlenmesi güzel oldu. Çünkü aynı anda diğer dünyaya geçebiliriz Ertuğrul bu şekilde.
Ben niye bu dünyadayım biliyor musun?
Daha hızlı kupa kasmak için.
Evet ve sonra diğer dünyaya gideceğim.
Diğer dünya benim dünyam oluyor. Bir diğer dünyaya gideceğiz. Ben şu an bitirdim. Şunu bir alalım. Hemen şuradan tekrardan daha fazla para kazanmak için potumu kullanıyorum. Şunlardan oynuyor oynuyor o kadar biriktirdim ki arkadaşlar. Aşağı atlayalım. Param D D falan olup. Oo, bir nokta sıfır iki D D para. Ama şu pet altı nokta elli D D istiyor. Neyse. Kanadımı değiştirdim. altı yüz on verdim. iki nokta altmış D D isteyince böyle bir şey oluyor. Şuradan birazcık da pet açmaya karar verdim ben arkadaşlar. Belki bir tane daha Legendary falan çıkarırsam çünkü çok daha fazla para kazanırım <laughs> diyecektim.
Şansım bir anda döndü sanki ya. Gerçekten bir anda şansım döndü arkadaşlar. Birkaç tane daha iş olsun diye açayım. Çünkü artık işime yarayacak pet çıkarmak için Legendary falan çıkarmam lazım. Bunlar hiçbir işe yaramıyor benim için.
Ya zaten en güçlü peti çıkardın, ne gerek kalacak?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? En güçlü petten bir de onun da iki katı gücünde pet oluyor ya bende. Şimdi bu kanatla bir de burayı tırmanalım. Çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu dünyamızı bitiriyoruz. Bakalım ne kadar para alacağız. Şurada yazana takılmayın. Potlarla falan beraber bir de şurada bonuslarımız var arkadaşlar. Hemen oradan para veren bonusları takıyorum. Ben sürekli bunlarla uğraşıyorum. Ve bu şekilde maksimum parayı da kazanmış oluyorum. dört yüz param var varsayacağım. dört yüzden bakalım kaça çıkacağız.
Yes! on beş oluyor ha.
on beş bin kupa yapmış Ertuğrul. Bakın bir D D para aldım resmen. Ama ben şu an Ertuğrul'un olduğu dünyaya gideceğim. Birazcık orada kasacağım. Çünkü orada kasmak daha hızlı oluyor. on yedi bin beş yüz kupada o zaman görüşürüz diyelim mi Ertuğrul?
O zaman on yedi bin beş yüz kupada görüşürüz.
Ve arkadaşlar şimdi son kez tırmanıyorum buraya. Hızlı bir şekilde iki yüz kupamı alacağım ve on yedi bin beş yüz kupalık oyunun şu anlık son dünyasına geçiş yapacağız. Daha güncelleme gelir gelmez orasını bilmiyorum ama şu an oynarken ben en son dünya bu. Oyunun sonunu hep beraber göreceğiz. on yedi bin beş yüz kupa biriktirmek bu arada çok zor. Çok fazla oynamanız lazım ama sizler bu oyunu çok sevdiğiniz için biz tabii ki de yapıyoruz bunları. Şimdi Ertuğrul geçiyorum ben, hazır mıyız?
Hazırız.
Bakalım son dünyada neler gizliymiş, bizi neler bekliyormuş. Ertuğrul da bir iki dakika içinde gelecektir. on yedi bin beş yüz kupaya kaç gündür biriktirmekle uğraşıyorum ve son dünyayı açtım. Vallahi açtım. İtalya Pizza Kulesi. Oy. Bak bunun adı Pizza Kulesi, tamam mı? Bu kulenin olayı ne biliyor musun?
Ne?
Yamuk bu kule. Bu kule yamuk bir kule. Bu arada dokuz nokta yetmiş E E on beş F F diye petlerimiz var. Burada bakın şuradaki ödülleri ben bilerek toplamadım. Niye? Her yeni dünyaya geçtiğimizde buradaki oyunun bize verdiği paralar artıyor. Şu anda E E para topladım ve bir anda seksen dört E E param oldu. Bu da buradaki petleri açabildiğim ve hatta yeni kanatları alabileceğim anlamına geliyor. Bu bir taktiktir. Hatta şu parayı aldıktan sonra oyundan çıkın girin ki orası sıfırlansın. En baştan bir daha toplayın paraları. Bakın bu taktikleri her yerde bulamazsınız. Şu an Kaan'a gibiyim, tırmanamıyorum. O yüzden atlayacağım. O iki yüz Robux'a altı buçuk B B'lik pet var. Neyse şimdi birazcık kanat açalım. D D bakın param hiç azalmayacak bile gördüğünüz gibi taktik sayesinde. Şu an şunu da alalım. dokuz yüz otuz D D, dört E E, on yedi E E, yetmiş beş E E'lik pete param yetmiyor ve şu anda neredeyse kanatları bitireceğim Ertuğrul. Neredeyse bitireceğim. Şu an böyle bir kelebek kanadım var. Şuradan hemen bir otomatikte petleri açalım kalan paramızla. Zaten çok fazla açamayacağız. beş altı tane açabileceğiz. Palyaço pet çıktı. Güzel. Hemen bir dakika devamını açmadan bir gücüne bakmak istiyorum. Gücü iki yüz kırk A A. Benim Immortal Pet çoktan çöp oldu gitti bile Ertuğrul. Diyeceklerim o kadar. Ama olsun olsun olsun, açmaya devam edelim. Belki buradan da bir Legendary.
Abi bir de bu Pokemon petine benzemiyor mu?
Evet evet Pokemon'lara benziyor Ertuğrul. Çok haklısın. Açmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi çok fazla açamayacağız. Çok pahalı çünkü. İnanılmaz paralara ulaştık.
Hani Pokemon'un topuna benzer bir şey var ya ortada.
Aynen, onun böyle mavi hali gibi. Mavi hali gibi.
Evet.
Bu son petimiz olabilir. Şöyle bir açalım bunu da. Bundan da dandik çıktı. Sıkıntı yok. En iyi petlerimizi giydiğimiz zaman gördüğünüz gibi Immortal petler falan çöpe gitti. Hemen şurada bir tırmanalım. Pardon, nasıl paralar alacağız diye. Evet, D D paralar alıyoruz. Hatta şöyle diyeyim, altı tane petimiz olduğu için muhtemelen iyi de tırmanıyoruz ya.
Gelebiliyor muyum şu an?
Aa, sen de gelebiliyorsun benim dünyama. Gel gel. Ben tabii ki bu kulenin de tepesine tırmanacağım ve oyunu bitireceğim arkadaşlar. Oyunun en yüksek, en zorlu tepesine çıkacağım. Hatta aa! Tırman tırman tırman. Oğlum, taktiği yapamadım.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar bir de ne olur ne olmaz, ben oyundan çıkıp geleceğim ki şuradaki ödüller sıfırlansın diye. Oyundan çıktık geldik ve şurası sıfırlandı. Şimdi tüm paraları baştan bir daha toplayacağız gördüğünüz gibi. Son kanat yetmiş beş E E istiyormuş. Aslında biriktirmesi çok da imkansız. Ertuğ sen kanat almadın. Bu kanatla tırmanamazsın. Oğlum param var, elli bir E E param var. Gidip kanat alsana.
Akıl edememişim.
Hemen şuradan şimdi enerji veren şeyleri de takıyorum ki daha hızlı tırmanabilmek için. Anlaşılan bu kuleyi bitirmek için bayağı bir taktik yapmamız gerekecek Ertuğrul. Diğer türlü bu kanatta bu kule çok zor. Bu şekilde bile çok zor.
Ama bence oyunu bitirdik.
Bitireceğiz. Hayır. Bunun tepesine çıktığımızda bitirmiş olacağız Ertuğrul. Var ya, kesin biz bu oyunu yüklediğimizde güncelleme falan gelir. Yeni bir dünya daha eklenir oyuna. <laughs> Kesin öyle olur.
Oyunun yapımcısı bu videoyu izlerse gaza gelip bir on dünya daha ekler bu oyuna.
Bence de. Baksanız artık benim param nasıl gözüküyor Ertuğrul. bir nokta otuz sekiz E artı yirmi beş B falan. İnsanlar taba basıp beni görüyor, diyor ki oha bu nasıl bir para? Bu nasıl bir zenginlik diyor Ertuğrul.
Biz de bir zamanlar öyleydik.
Evet evet ben de bir videomda bir adama şaşırmıştım. Şu an kazandığım para çokmuş gibi gözüküyor olabilir ama en dandik petten sadece bir tane açmaya yetiyor, onu da söyleyeyim Ertuğrul. Ve çok bir para değil aslında.
Abi bu kule nerede?
Bu kule İtalya'da Ertuğrul. Adı Pisa Kulesi. Hatta arkadaşlar bilenler var mı aranızda, yorumlara yazsın. Turistler buraya gittikleri zaman şu tarz fotoğraflar çekiliyorlar. Sanki böyle elleriyle kuleyi düşerken tutuyormuşlar gibi. Belki görmüşsünüzdür o tarz fotoğraflar. O kule bu kule işte. Ben beş bin metrede geçmişim bu arada.
Sen hiç yaptın mı gidip?
Ben hiç İtalya'ya gitmedim ki. <laughs> Kulenin yarısını geçtim şu anda. Ertuğrul da dört bin yedi yüz metrede. Sen de bitireceksin ha?
Evet.
Bu arada Ertuğrul da bende aynı kanada sahip, yani ikimiz de aynı şartlardayız sonuç olarak. on bin metreye doğru emin adımlarla gidiyorum ve on bin metreye geçtim. Son dört bin beş yüz metre yolum kaldı arkadaşlar. Artık geri dönülemez yollardayız. Uzay uydularını falan görüyoruz burada. Tepeyi de tam göremiyorum ama birazdan göreceğiz hep beraber. Acaba kaç kupa veriyor? Yani bence iki bin beş yüz kupa verir diye düşünüyorum Ertuğrul. Sence?
Ya bence de. Ama diğer dünyalar gelecek yani. Acaba onlar ne kadar kupa istiyor?
Çok çok. Bir de takipçilerimiz bize bu taktiği vermeseydi biz nasıl bu oyunda ilerleyecektik? Sizlere de çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şu zıplayıp tutunma, enerji yenileme taktiği olmasa bu kuleleri bitirmek imkansız oluyor gerçekten. Son iki bin metrem kaldı Ertuğrul ya. Yorulmanın sırası değil şimdi. Ertuğrul sen de on bin metreye gelmişsin. Benim son bin metre. Aha tepe gözüktü. Bende tepe vallahi gözüktü.
Düşünsene bir anda elin kayıyor, taktiği yapamıyorsun ve en aşağı düşüyorsun. Otur ağlarım.
Ben de.
Ve kulemizin tepesine geldim. iki bin kupa veriyormuş. Pizza kulesinin de tepesine çıktık. Bir anda çıktık bu arada. Sağa sola bakıyordum, bir baktım kulenin tepesine gelmişim. Atlıyorum şu anda. Vallahi atladım. Atladım, paramı ver bana, paramı ver, paramı ver ve yüz otuz dört E E'de param oldu. Arkadaşlar şöyle tekrardan göstereyim. Oyunu bitirdik. Yani oyunun son dünyasının tepesine çıktım ve atladım. Bu oyuna güncellemeler gelir diye düşünüyorum ama şu anlık dediğim gibi daha iyisi yok. Kanadımızı güçlendirebiliyorsak hatta yetmiş beş E E'ye bu kanadı aldım. Artık açmadığım son çok az kanat kaldı.
Ben de o kanadı alırsam eşit alırız.
Tabii canım. Hatta son paralarımla da şuradan gelip pet açıyorum. Bakalım belki bunlardan şöyle güzel, eğlenceli, bizi heyecanlandıracak, bütün kanatları açmamıza yarayacak bir şeyler çıkarırız. Çıkmasa da olur ama ben oyunu bitirdiğimi kabul ediyorum şu anda. Hadi abi bir tane de Legendary ver yani. Bu dünyanın Legendary'sinin de bir gücüne tadına bakalım. Sürekli aynı şeyleri verme bize. Ertuğrul da bitiriyor he. Oo Ertuğrul iyisin.
Ya yine bir şey vermiyor genellikle.
Olsun.
Şansları basmadan vermiyor.
Ya ben oyunu bitirdim. Ben oyunu bitirdim kardeşim. O yüzden içim rahat.
Abi yeni dünyalar gelince için rahat olacak mı hala?
İzleyiciler devamını istiyorsa tabii ki de rahat olur. Param bitti diyor bir de bana. Dur şu petleri bari birleştireyim. Hemen şu dandik olanlardan bir birleşim yapıyoruz.
Bende de zirve gözüktü.
Aha Ertuğrul'da da zirve gözüktü. Güzel. Bu kanadı da bir deneyeyim derim. Evet bu kanat burada iyi hızlı. Aa Ertuğrul da bitirdi.
Bitirdim.
Atla bakalım aşağıya Ertuğrul.
Bitirdim.
Ben de son bir tane pet açacağım. O yüzden azıcık para biriktiriyorum şu anda. Şöyle bir atlayayım. Yeterli parayı toplarım. dokuz nokta yetmiş E E para lazımdı. Tamam. Bir tane de açayım arkadaşlar. Hadi bir legendary ver oğlum ya. Hadi ya videoyu bitireceğiz. Bir legendary ver ya. Yok vermedi. Ama olsun. Biz sözümüzü tuttuk. Oyunun sonuna geldik. Sizler bu oyunun devamını istediniz. Bizler en zirveye ulaştık ve bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Yanına çıkan videolarımıza tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.